Şahindere Kanyonu'nda Esat ve Hasan, buraya bakın. Yüzüyorlar. Esat, Hasan, yukarıdan atlayanlar var. Çok yükseklerden atlayanlar var. Hasan el salla. Esat yüzüyor. Esat'ım yüzüyor buz gibi, çivi gibi suda. Evet, evet. Çok güzel bir manzarası var. Suyu buz gibi, çivi gibi. Yüzmek isteyenler için birebir şahane bir yer. Evet, Esat'ım burada suyun içinde. Çivi gibi suda yüzüyor. Hasan da suda. Yukarıdan da şelale akıntılı olarak akıyor. Burası Şahindere Kanyonu. Evet. Her insanın yüzemeyeceği bir yer. Ama gelinip ziyaret edilebilecek bir yer. Evet, Esat burada. Hasan burada. Kanyonumuz burada. Gerçekten çok yüksek yerlerden atlayanlar, yüzenler var. Gerçekten şahane. Hacı Hasan burada. Esat yan yana. İkisi de yüzmeye çalışıyorlar buz gibi suda. Esat. Esat baba. Hasan baba. Yüzenler, tepeye çıkanlar, çıldıranlar. Gerçekten çok soğuk bir suyu var. Vatandaşın birisi çıkıyor, yüksekten atlayacak. Evet. Gerçekten ilginç. Çok yüksek yani ama korkmadan atlayacak. Bakın, bakın, bakın. Evet, evet, evet. Dinleniyor şu anda. Esat'ım geliyor. Kımıl kımıl.
Anne, ben atlayacağım şimdi. Şu kayanın dibi var ya.
Düşmeden güzelce atla.
Şu dipleri var ya yakında.
Tamam, Tamam.
Oradan atlayacağım.
Tamam, güzel atla. Güzel atla, çok yükseğe çıkma, tamam mı?
Haydi Esat, bekliyorum seni. Kuşkiş babam. Esat ve Hasan gidiyorlar yüzerek. Esat'ım gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet, çıkanlar, dinlenenler, atlayanlar, atlamak isteyenler. Evet. Vatandaşın biri şu anda hazırlık yapıyor atlamak için. Evet. Ayaklandı. Evet. Heyecan dorukta.
Esat'ı konuşurken çek. Normal çek. Konuşma. Yenge. Esat'ı tek çek. Kapat, kapat videoyu. Kapat videoyu. Ya Esat'ı çek, tek çek. Hatıra kalsın. Bırak şu videoyu. Esat'ı normal çekin. Özel video yapın.
Tamam ya, içine ettin videonun, bir sus ya. Anne.